Herkese selam. Şimdi birkaç kayıt yaptım ama çok uzun sürdü. Anlatırken bir ara baktım yirmi beş dakika otuz dakikalara falan çıktık. Anlata anlata bitmiyor. Bu oyun pay to win mi? Win ne ya? Bu oyun pay, pay to win mi? Pay to skip mi? Ya da farklı bir şey mi? Bu oyun aylık e, abonmanlık ücreti gerektiriyor mu? Oyun içinde para ödemek zorunda mıyım? Para ödemeden bu oyunu oynayabilir miyim? E, her paket geldiğinde, yani World of Warcraft gibi iki senede bir, bir buçuk senede bir gibi paket geldiğinde yirmi otuz euro bandındaki gibi paralar cebimden çıkmak zorunda mı? Değil mi? Hemen buna hızlıca cevap vereceğim. Şimdi oyun aylık ödeme ile olmuyor. <clears throat> Bu bir. Çünküsü var ama. İki, e, sürekli yeni bir güncelleme geldiğinde yeni bir paket gelmiyor. Bir kere mahsus paket bu da. Üç, bence oyun pay to win değil. Ama farklı bir şey var. Pay to win'in böyle farklı bir karması gibi bir şey oyun. Hem sizi pay to win'den uzaklaştırıyor hem de pay to win yapıyor gibi. Birazdan kendiniz de karar verirsiniz zaten buna. Hızlıca geçiyorum. Ee, <clears throat> aylık ödemesi yok dedim ama sonra çünkü ekledim. Çünkü değerli paket her ay almak zorundasınız arkadaşlar. İstisnasız değerli paketsiz oyun oynayamazsınız. Bir numarayı söylüyorum. Ağırlık litresini geçtim. Envanter slot genişletmeyi geçtim. Depo slotu genişletmeyi geçtim. Burada şu an bastığımda ekranda görüyorsunuz değerli paketin size verdiği avantajları. Bunlar uzaktan bağlantı noktası enerji harcamayı geçtim. Tamam mı? Bak hepsini geçtim. Merkez pazardan alışveriş yapacaksanız, item satacaksanız sizin değerli paketiniz olmak zorunda. Bir numara. Değerli paket olmadan item satamazsınız abiciğim. Ciddi derecede bir vergi kesintisine uğrarsınız. Bu da sattığınızdan bir halt anlamadığınız anlamına gelir. Bu yüzden değerli paket. Peki değerli paket ne kadar? yüz on inci falan da değerli paket. Yanlış hatırlamıyorsam. bin inci de yüz on beş lira. İşte denklemini siz kurun kaç paraya geliyor. Yani çok büyük bir para değil. <clears throat> Ama her ay almak zorunda. Şimdi siz orada envanter slot genişletiyor. Envanter slotu budur arkadaş. Şu envanteriniz. Burası ne kadar çok geniş olsa o kadar çok item toplarsınız ki üstünüze çok fazla bir şeyler koymak zorundasınız geri gel. Yani envanter slotu olmak zorunda. Fakat sezonda başlayacak, yeni başlayanlar sezonda başlayacakları için ki yeni başlayanlara tavsiyem sezonda başlayın. Yani sezon hep var. Sezon bitmiyor arkadaşlar. Sezon hep var. Yani karakterinizi sezonda açın. Ve hangisiyle oynayacak? Önce normal server'da açın. Normal server'ları değerlendirin. Hangi karakterle oynayacağınızı videoları izleyin. İşte kendinize bir girin, test edin. Biraz bir böyle boşa zaman harcayın. Ondan sonra karar verdikten sonra sezonda başlayın. Çünkü sezonun belli bir e, açma hakkınız var.
Benim mesela beş altı idi galiba e, birikmişlerle beraber. Mesela benim de bitti şu an. Ben de şu an en son gelen karakterle birlikte bir tane hak geldi. Öyle açtım. Yani ben de sezonda karakter açamıyorum mesela. <clears throat> Bunu değerlendirin yani. Envanter ayrıyetten de ağırlık limiti. Arkadaşlar bu oyunda ağırlık limiti var. Yani üstünüzdeki taşıdığınız ürünlerin ağırlık limitleri var. Slotla dönecekseniz slot çöpleri toplanıyor. İşte slottan düşenler toplanıyor. Bunlar ağırlık yapıyor. Slotta sürekli döneceğiniz için, böyle saatlerce döneceğiniz için ağırlık limiti olmak zorunda. Kısaca hemen anlatıyorum onu. Ağırlık limiti olmak zorunda arkadaşlar. Ağırlık limiti satın almak zorundasınız. Tekrar söylüyorum. Bininci ee, galiba da ama bin, bininci mi? Yok ya, bininci değil ya. Hemen bir bakalım bir ona. Aynen dört yüz elliymiş. <clears throat> Ee, bininci yüz lira dedim ya, değil. dört yüz elli artı yirmi veriyormuş. Yani dört yüz yetmiş inci yüz on beş lira. Oradan hesaplayın artık değerli pakette ne kadara geliyor. Ee, <clears throat> oradan da hesaplarsınız. Hemen ben hesap kitabı girmeyeceğim. Bu gördüğünüz bütün ağırlık limitlerini almak zorundasınız. Arkadaşlar. İstisnasız sezonda envanter slotu toplayabilirsiniz. Size verdiği hediyelerle sezon posasından verdiği. İşte ayrıca de Kara Ruh'un görevlerini falan alıyorsunuz. Kara Ruh'la ilerlemede verdiğinde size her seferinde şey veriyor, envanter slotu veriyor. Orada bir şekilde toplarsınız. İdareten toplarsınız. Bakın oyun sonuna kadar sizi götürmez ama idareten toplu idare edersiniz. Ağırlık limitlerini almak zorundasınız arkadaşlar. Ufak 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 biriktirmek zorundasınız. Artık büyük slotlara dönmeye başlayınca bunların hepsi bitmek zorunda. Peki bir kere de mahsus alırım ne olacak? Ee, bir kere de mahsus alırsınız. Şuradan bir işaret yapardım ama uygun vermez. Ee, peki şöyle söyleyelim. Wolves açtınız, benim gibi Wolves'da oynuyorsunuz. Sıkıldınız. Valkyrie oynayacaksınız. Ne alt edeceksiniz abi? Valkyrie'de ağırlık limiti. Valkyrie'de envanter slotu. Yani ağırlık, sürekli ağırlık limiti almak zorunda. Arada sırada oyuna takas kuponu geliyor. Ağırlık limiti aile içinde takas edebiliyorsunuz. O da çok nadir geliyor. Bu yüzden arkadaşlar buna para veriyorsunuz. Yani oyunda para harcıyor muyuz? Evet, oyunda para harcıyoruz. Ayrıca de <clears throat> Day'de var mıydı pet? Misal bu günlük pasoda misal sekiz slot. Günlük paso çok yüksek bir meblağ diyor. Hatırlamıyorum. Bunu da alabilirsiniz. Bu günlük pasoda düşüyor ama günlük paso bakın dört burada düşmüş. sekiz burada, on iki slot. Günlük pasoyu satın alırsınız. Paso satın alıyorsunuz. yedi yüz doksan dokuz değerlendirirsiniz. dört yüz kusurdu. Bir dört yüz daha alacaksınız. Yani iki yüz kusur lira verirseniz bu günlük pasoyu alıyorsunuz. iki yüz kusur lirada e, alttaki ürünleri de kıyafet premium, kıyafet seti falan vesaire bunların ihtiyacım olmadığı için almadım.
Hızlı girdik, bir an karıştırdım ne yapacağım. Ee, <clears throat> bunları oradan veriyor. Değerli paketi falan vesaire günlük ödüllerde falan üç dört gün, beş gün, on beş güne yakın veriyor. Yeni başlayanlar için bir on beş günlük falan veriyor diye. Daha sonra işte Kama Silva kutsaması, bunları almak zorundasınız. Ayrıca de eski ayıncı kitabından. Bunlar da etkinliklerde ve sezon içindeki karakterini geliştirirken de size verebiliyor. Ben uzun süredir Kama Silva ve e, herhangi bir şekilde eski ay kitabı almadım. Sürekli etkinliklerde gelenlerle falan vesaire birikti. Şimdi <clears throat> buraya kadar tamam. Yani oyunda para harcıyormuş, harcıyoruz. Ekstradan da oyunda pet olmazsa olmaz. Toplamda gördüğünüz gibi beş tane pet var aktif. Yani beş tane açıkta pet olmak zorunda. Oyunun girişinde birkaç tane görev var. Nerede bir ya da iki pet alabiliyorsunuz. Ee, peki tamam abi üç tane pet alırım ne olacak yani derseniz de olmuyor abicim. Ee, <clears throat> aldığınız petlerin levelleri aşama dört, bunların hepsi dikkat ettiyseniz sadece bir tane aşama beş olabilir zaten. Ee, yani bunları nasıl aşama dört yapıyorsunuz, aşama beş yapıyorsunuz? Çiftleştirerek yapıyorsunuz. Abi ağır bir çiftleştirme, takas yaparak yapıyorsunuz. Takasa giriyorsunuz. İşte burada mesela rare var. Ee, rare var. Rare nasıl okunuyor İngilizce bilmiyorum. Bunu buraya koydum. Yine aynı şekilde aynı şeyde olmak zorunda. Kalibrede olmak zorunda. Mesela bunu da buraya koydum. Yok, koyamıyorum. Niye öyle oldu? Bu üç. Önce üç koymak zorunda. Sonra. Misal ikisini koydum. Sonra görünümünü seçiyorum. Hangisi ise farklı koyduğunu farz et. E, klasiği koyamıyorsunuz. Klasik klasikle. Rare'leri rare de herhalde. Rare de okunuyor. Rare'le, premium'le premium'le, event olanları event de yani. Falan vesaire gelen. Klasiklerde işte e, girişte kutularda aldığınız şey var. E, paketle giriş yaparsınız. Paketlerden falan çünkü benim ilk petim, petim bu misal. E, hatta şu, şu benim ilk petlerimden, ilk kutulardan açtım. Bu şekilde onları takaslıyorsunuz. İşte diyor ki yüzde yetmiş beş üç olacak aşama zaten üç. Yani iki ile bunu yapamam. <clears throat> Mesela klasik diyor. Koyabileceğim bir klasik yok. Gördüğünüz gibi. Olmadığı için bunu mesela şey yapamıyorum. Aşamasını kasamıyorum. Yani bolcana pete ihtiyacınız var. Dediğim gibi bazı görevlerde veriyor. Ayrıca de etkinliklerde, günlük pasolarda falan vesaire düşüyor. Oradan toplayabilirsiniz ya da paraya tık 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 basacaksınız. Alacaksınız. Onun dışında oyunda gördüğünüz gibi görünümler var. Görünümsüz oyunu oynayamazsınız. Görüntüsü kötü olur. Bu yüzden kostüm alacaksınız. Kostümü merkez pazarda ve petler merkez pazarda satılmıyor mu? Evet arkadaşlar, merkez pazarda bunlar satılıyor. Niçin satıldığına birazdan işte Pay to win konusunda karar veririz ama şu anda gördüğünüz satışta herhangi bir şey yok. Misal, misal basalım. Teklif var mı? dört tane misal göndermişler. Siz gönderirsiniz beşinci olur.
Kadın kıyafetleri yok. Erkek kıyafet parçası, kadın kıyafet parçası yok. Ortak kıyafetler var, onlar yok. Özelliklerde mesela Mühürlü Savaş kitabını bulabilirsiniz sadece. Kamasila falan vesaire çok görmezsiniz. Ama dediğim gibi <clears throat> denk gelir. Değerli paket e, burada satılıyor ama ben bayağı bir bir aydır falan değerli pakette şeydeyim. Sıradayım. Bana daha değerli paket düşmedi. Bu yüzden burada bulmanız söz konusu değil. Ve sadece bir tane inci markette bir e, ürüne gönderebildiğiniz için bu yüzden de şey yapamıyorsunuz. E, oyunda her şeyin görünümü değişebiliyor. Bu yüzden de şey yapamazsınız. E, sıra size gelene kadar zaten sıkıntı yaşarsınız. E, petlere gelmiyor. Petlerde de gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde pet, yani ne yapacaksınız? Para vereceksiniz. Parayı basacaksınız. Bu kadar basit. <clears throat> Ee, evet. Ne devam edelim. Bunları yapalım, öyle devam edelim. Hızlı girdim, yoruldum. Çünkü çok yavaş anlattığımda sıkıntı oluyor. Şimdi oyunun P to win mi Pay To Skip mi olduğuna karar vereceğimiz yere geldik. Şimdi arkadaşlar yükseltme diyorum. Mesela hükümran silahını koyuyorum. Heh, şunu, şunu anlatayım. Ben kırk yaşındayım. Ultima Online'a başladım bu oyun sektörüne. Yıllarca Ultima Online'da P V P attık. <clears throat> Oynadım. Sonra Knight Online'da devam ettim. Sonra World of Warcraft falan vesaire. Geniş kapsamlı çok fazla online oyun oynadım. Çünkü e, oynamaktan en çok keyif aldığım, beni en çok böyle e, çok hoşuma giden oyunlar online oyunlar. Diğerleri çok fazla artık single player oyunlar falan vesaire çok fazla sarmıyor. Mesela G T A altı çıkacak. Ben çok heyecanlanamıyorum yani. Çünkü ne bileyim artık beni şey yapmıyor, sarmıyor. Online oyunlar daha çok hoşuma gidiyor. Benim bir Xbox'ım var. Xbox Series X var bende. Şu an solumda duruyor. Açıkça söyleyeyim size belki de üç ya da dört aydır falan açmıyorum. Bir açayım bir el oyun oynayayım falan demiyorum yani. Hiçbir şey oynamayacağım. Online oyun oynamayacağım. Bugün canım bilgisayar açmak istemiyor. Sıkıldı. Bir koltuğa uzanayım şöyle bir ne bileyim bir yarış oyunu oynayayım ya da ne bileyim bir konulu bir oyun oynayayım falan diyemiyorum. O yüzden online oynuyorum. O bilgilerime dayanarak söylüyorum size. E, Knight Online'da şimdi ben hatırlamıyorum silahları da Shard diyelim ya da bu Raptor diyelim. Artı altı Raptor diyelim, oyunun en iyi silahlarından bir tanesi. Artı altı, artı yedi yok diyelim. Artı altı Raptor ya da Chitin seti ya da ne bileyim bilmem ne seti direkt para verip tık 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 para verip birinden alabiliyorsunuz. Yani doğru muyum? Doğru. Birine tık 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 sayabiliyorsunuz ve alabiliyorsunuz. Bu pay to win.
Burada birazcık daha farklı. Nasıl farklı? Burada silah başkasına ticaret yapamıyor. Zaten burada ticaret yok. Yani karşılıklı ticaret yok. Yani bu silahı sen başkasına veremiyorsun abi. Hükümran silah satan satılmıyor. Ee, ya da ne bileyim al silahı kara yıldızlar markette satılıyor. Ama şöyle bir şey var. Markette bir para belli yapamıyorsun. Yani örnek veriyorum elli iki T ile altmış T arasında satabilirsin sen bu silahı. Yani e, bende bu silah var. Sana vereceğim. Sen diyorsun ki sat marketten. E tam satayım da elli iki T'ye koyabilirim en düşük. Sen ondan istek atabilirsin bana. elli iki T'de istek yoksa elli iki T'den atarsın. elli iki T verdikten sonra altmış iki T de ver kardeşim. Git al silahını yani. Tamam mı? Yani bunun için ekstra para ödemenin mantığı yok. Oyunda elli iki T verebiliyorsan zaten paran vardır. Gidip alırsın. Yani bu iş yok. Set paylaşımı vesaire bir hiçbir şey yok. Peki ne var? Şimdi ben bu silahı basacağım. Diyor ki bana fail stack veriyor. Yanma oranı. Ee, yanma oranı anlatmayı, ya bunlarla ilgili yüzlerce video var. Oradan bakın bunlara. Şimdi hiç geçmiyor. Diyor ki bu fail stack'lerde basabilirsin. Farz, farzım ise birlikte yapalım şimdi bunu. Diyeceğim de yapmayalım. Çok fazla çünkü kron taşımak için onu anlatacağım. Değil mi? Yok, evet yok. Kron taşım. Geçen biraz gömçürdüm. yirmi K kron taşı bitti. Ee, ben bunu basacağım. T'den P'ne basacağım abi. Ama <clears throat> ben bunu, tamam mı? Ha, yükseltme yapamazsın çünkü bağlıdır. Neyse, sıkıntı değil. <clears throat> Anlatmak için anlatıyorum. Bu silah düşüyor muydu aşağı? Düşmüyordu. T'den sonra mı düşüyordu? Pen'den sonra düşüyor. Fark etmez. Şimdi ben bunu T'den Pen'e basacağım. Yani bir level üste basacağım. Benden Primordial Karataş istiyor. Bunu da bulursunuz abi. Bununla ilgili de bir sıkıntımız yok. Bunu oyun içinde kendiniz elde edebilirsiniz. Para vermeniz ihtiyacınız yok. altmış dokuz M'den de satılıyormuş market. Ee, bunu buna basıyoruz. Bu fail stack'ler arasında. Fail stack'imiz de var diyelim. Yükseltme oranına giriyoruz. Valks'ın tası iki yüz elli de var. iki yüz de var. Var. Fail stack'imiz de var. Şimdi ben bunu yükseltme dedim. Bastım. Yandı. Bu oyunda yandığında şey yanmıyor. Silah yanmıyor. Silah bastırarken mesela bu tet ya şu an. Tet ise triye düşüyor. Yani bir level alta düşüyor. Bir level alta düştü <laughs> demek ciddi derece sorun demek arkadaşlar. Yani siz bunu sürekli bir kere de olup biten şeyler değil bunlar. Sürekli basmakla zorluyorsunuz. Mesela üstümdeki bir tane şey var. Ee, şu mesela Kara Yıldız Tet var. <clears throat> Ben bunu bayağı bir, bir beş K falan kron taşı harcamışımdır basabilmek için. Yani geçmiyor yani. Bilmiyorum abi. Her face stack'te deniyorum, geçmiyor. Bir şanssızlık vardır, geçmiyor ama örnek veriyorum. <clears throat> Bu pen Kara Yıldız'ı ben kendim sıfırdan yaptım. Bakın sıfırdan. Sıfırdı. Gittim görev yaptım. Bir tane pen, e, şey aldım. Kelebek yelpazesi. Kara Yıldız aldım. Sıfırdan ben bunu basa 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 pen yaptım. Bunu ben yaptım kendim.
Sıkıntı yok. <clears throat> Ama <clears throat> gel gör ki e, o geçmiyor. Hatta uyanış silahım var. E, uyanış silahım da benim Kara Yıldız'dı. Ben Kara Yıldız sonra Hükümran'a takas ettim onu. E, onu da ben kendim yaptım. Sıfırdan kasıp yaptım. Oldu ama bunlar geçmiyor. Bazen bir basiretsizlik var bu oyunda. Bazen bir anlam veremediğin yerler olabiliyor. Peki burada olay nerede kopuyor? Olay burada şurada kopuyor abi. Bunu triye düşürmemek için kron taşı kullanıyor. Kron taşı kullanıyor. <clears throat> Kron taşı kullanıyor. Diyor ki bak, hetten pene basmam için buna dokuz yüz yetmiş kron istiyor. Bunda ne istiyor? Bunda bin üç yüz elli kron istiyor. Çünkü bunun gidişatı daha var abi. Bu pende bitiyor. Bunun penin üstü yok. Pen kara yıldızın üstü yok. Yok derken şöyle yok. Ben bilmiyorum, yeni bir güncelleme gelmediyse bunları. Bunun bir üstü yok. Yok yani yok, bunun bir üstü yok. Penin bir üstü yok. Ha, bundan daha iyi şey zırh var. Bu düşük kaldı artık. Yani ben çok düşük kaldım zaten de. E, <clears throat> penden sonrası yok. Bu yüzden bin üç yüz elli inci şey istiyor. Kron istiyor. Burada kron. Yukarıda görürsün. Ben de bin beş yüz yetmiş altı var. E, ama hükümran penden sonra daha devam edip gideceği için, yükseleceği için yani ona yeni eklemeler geldi. Yeni güncellemeler geldi. Bu yüzden onu bir tık daha az istiyor. dokuz yüz yetmiş. Yani <clears throat> pene geçtiğinde ekstradan daha fazla istemeye devam edecek. Peki bu kron taşı şöyle bir sıkıntı var. Bastım, yandı. Triye düşmedi. Şeyde kaldı. Tette kaldı. Kron ne oluyor? E kron gidiyor abi. Ya da işte kronunu koruyor. Ya da şöyle bir şey oldu. Kron taşını kullandım. Bak kullandım şu an, kron taşı açıldı. Dedim <clears throat> kron taşını kullan dedim. Bastım. Tetten pene geçti. E ne oldu? Yine gidiyor kron taşı. Değişmiyor. E yansa da yanmasa da yansın geceler gidiyor yani. Kron, kron her türlü gidiyor abi. Yani bu ne diyor? Sana zorla kron aldırıyor. Oyun içinde kron satılıyor mu? Oyun içinde kron satılıyor. Git al alabiliyorsan. Para mı dayanır? Silah kendin direkt al daha iyi. Yani açıkça söylemek o harcayacağın kronu düşündüğün zaman ya şöyle bir şey arkadaşlar değil mi? Bakın. <clears throat> Bu e, Pen Kara Yıldız kelebek yelpazesini, Pen Kara Yıldız uyanış silahını ben kendim sıfırdan bastım. Basılıyor mu? Basılıyor ama şans. Bakın şansa bastım. Yani ciddi derece şans eseri bastım. Yani bu şey diyemeyeceğim onu. Çok şey yapamayacağım yani. Örnek veriyorum. Begin eldivenini basamıyorum ben şeye. Begin eldiveni mi kaldı abi? Ne, ne, neleri var yani? Bunlar düşük. Bunlar düşük itemlar artık. Basit itemlar yani. Ya, e, örnek veriyorum. Durumlar yüzlük. Belki bunu iki üç kere bastım yani. Geçmiyor. Dehşet derecede şey istiyor.
Ee, <clears throat> kron istiyor bak. yedi bin dört yüz doksan dokuz kron istiyor. Abi bunu sadece pene basmak için. Ne kazandıracak bana? üç A P kazandıracak. iki isabet kazandıracak. Bayağı da kazandırıyormuş ya. <laughs> Bayağı ciddi kazandırıyor. Çünkü bir Garmut'un kalbini bassak üç A P kazandırıyor bize. on sekiz T üç A P. Oyunda şu an on dört on beş, yani hadi minimumundan on altı T'den satılsa on altı T üç A P. Yani sırf adamlar silahından üç A P fazla alabilmek için Garmut'un kalbini kullanıyorlar. Yani şimdi sen kalkıp da <clears throat> burada üç A P az bir şey değil ama yedi bin dört yüz doksan dokuz, yani yedi bin beş yüz inci şey istiyor. Kron istiyor. Peki bu kron nasıl alıyoruz abi biz bu kronu? İşte o en çok uzun muhabbet yaptığım yer burası. Kron alabilmek için abi eşya parçalamanız lazım. <clears throat> Tamirciye gidelim. Eşya parçalamanız lazım. Çok mu uzaktayım ya? Yok, yakındaymışım. <clears throat> Eşya parçalamanız lazım. Ne eşyası? İnce envanterdeki kostümler. İşte geldik dananın kuyruğu koptuğu yere. Kostüm alacaksınız. Satın alacaksınız. yedi yüz inci tanesi. Onları parçalayacaksınız. Bakın. Ha, gitmemize gerek yokmuş. Diyor ki çıkarılabilecek kron taşı miktarı yüz altmış iki. Yani bir yelpazeyi parçalarsam yüz altmış iki. Sonra diyor ki doksan altı bundan, işte seksen yedi bundan, seksen yedi bundan, seksen yedi bundan. Hemen hepsi seksen yedi. Neyse, yok mu bir şey? iki yüz altmış bir tane chest'ten veriyor. doksan iki e, alt silahından veriyor. Bunun yap yüz altmış iki, yüz doksan altı, e, dört yüz otuz beş. Niye bundan fazla? Şansı şu. Enteresan. Ve Valks'ın çığlığı da veriyor. yüz kırk beş çığlık ya da yüz kırk beş çığlık seç falan. Ya da bunu parçalarsınız. iki yüz altmış. Parçalayacak kostümüm de kalmadı. Geçen parçaladım. Bunu kostüm kalmadı. Belki yirmi tane kostüm var. Geliyorsunuz buraya.
Lazuli and one hammer all I need to fix anything.
Çıkar diyorsun abi. Diyorsun ki bana kıyafet parçala. İşte koyuyorsun kış rüyasını. Tamam mı? Kron taşı çıkar bana dedim. dört yüz otuz beş veriyor. Valks'ın çığlığını çıkardı. yüz kırk beş veriyor. Kron taşı diyelim. Bak diyelim ki hepsini parçala. Benim için envanterimde şey kalmasın. İnci kostüm kalmasın. Diyorum ya çok fazla vardı. Diğer karakterlere de çok vardı. üç bin altı yüz. Daha hala mesela yüzlüğü basmak için, yüzlüğü basmak için yeterli seviyede değil. Yani bunun için ne yapmanız lazım?
Soon you will see how
Kıyafet almanız. İşte dananın kuyruğu koptu yere işte. Pay to skip burada başlıyor. Pay to win'den ayırdığını düşündüğüm yer burası. Yani ee, kron taşı almanız. Yani kron taşı satılmıyor mu? Satılıyor. Bunu da satılıyor. Bu vatandaşa satılıyor.
training is needed for
Kron taşı üç M abi. Tanesi üç M. E kaç alacaksın sen? Toplu satın al. yedi bin beş yüz alacaksın. yedi yüz yirmi dörtten fazla almıyormuş. Kazayla falan alırsın. Paraya bayılmıyorum. <clears throat> İşte abi işin dandik tarafı da burası. Yani bol bol kron almanız. Bu yüzden de inci markete giriyorsunuz. Pazarda bulamazsınız abi. Bir müddet önce pazarda çok var, fazla vardı kostüm. Şimdi artık o kadar eskisi gibi. Pazarda çok fazla kostüm var. Neden o kadar çok vardı bilmiyorum. <clears throat> Buraya giriyorsunuz abi. beş yüzlükler var. Tabi bunların şeyleri kırıldıklarındaki ya bak yazı direkt yazıyor zaten. Bunu alırsan da yedi yüz yetmiş ince toplamları dokuz yüz elli üç diyor. bir K. Yani bir K, bir K, bir K yedi tane alman lazım. yedi tane bundan alacaksın. Sen parasını hesapla. Ben hesaplamayayım. Parasını sen hesapla. Ha bak eski ay kutlaması burada varmış. kırk dört bin dokuz yüz. Ama otuz gün falan filan verilmiş. Neymiş ha? Teşekkür dolu varmış. Bende kaç var? on üç bin dört. Ha doğru, harcadım ben bunu. Box'ın tavsiyeleri falan da varmış. Nasıl silah takas kuponu. Ha bak takas kuponları falan varmış ama. Tuvala takas kuponu. Yo ana silah takas kuponu falan varmış. on beş K dediniz. Değiştirirken. <clears throat> Yani olay burada başlıyor. Peki bu nasıl bir şey oluyor? Adam senle aynı anda başladık olay abi. Bende para var. Para var bende. Çatır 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 kastık. Sende de zaman var. Sen benden daha az gittin, altmış iki oldun sezonda. Tuvalalar seni sezonda götürüyor zaten. altmış iki oldun, altmış üç oldun. altmış dört oldun, altmış beş oldun. Gidiyor. Yani mesela örnek veriyorum. Ben de yavaş yavaş geliyorum. Sonra artık silah basmaya başladık. Sezonu bıraktık. Geçtik. Yani çatır çatır para kasıyorsun böyle. Çat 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 çat. Zaman var çünkü. Ne yapıyorsun? Action House'a giriyorsun. Ağız alışkanlık. Merkez pazarı giriyorsun. Ana silah ne o? Uzun kılıç kullanıyor. Ne alacaksın uzun kılıç? <clears throat> Şimdi e, bazı şeyler öyle. Kızarka vardı, bitti. Ofintet bitti. Kara Yıldız bitti. Bence Guluayet de bitti. Şey kalmadı bence. E, ne yapacaksın? Kara Yıldız pen alacaksın. Ne kadarmış? elli dörtten, elli dörtten falan bulursun. Atarsın istek, elli dörtten koyarlar oraya zaten. elli dört T kastın para kasabilir misin? Kasabilirsin abi. Sıkıntı yok. Oyuna para elli dört T kasarsın. Hızlı da kasarsın. Kastın, aldın elli dört T'yi. Ondan sonra gideceksin. Hükümrana geçeceksin. Sonra ne yapacaksın? Basmaya basacaksın değil mi? İşte krono.
E ne yapacaksın? Kostüm alacaksın abi. Kostüm alacaksın. Ala kaçarın yok. Ondan sonra merkez pazarda kostüm kovalayacaksın. Bir merkez pazara baktın. Hemen sonra bakarsın hop ne girdi? Ee, örnek veriyorum. Ninja kostümü girdi. Çat hemen teklif göndereceksin alıma. Yoksa sırada bir şey. Tekten iki T'den iki T'den iki buçuk T herhalde şu an. Kostüm şu an iki T falan galiba. Rastgele giriyorum. Yani bu bir üç yüz de bu düşük. Bir dakika. Klasik setler. Giriyor mu setlere bak. Ya bu erkeklerin kıyafeti. Ne bu klasik setler bir sürü. Sıralaması falan vardı herhalde. Tamam iki otuz iki yirmi aynen. Bak. Ne kadar? iki bin yüz yetmiş işte ortalama hemen hemen hepsi aynı zaten. üç aşağı beş yukarı aynıdır da aynıdır komple. iki T. Bengü, Şanlı, Shadow, Premium seti attım ise çat buraya hemen şey yapacaksın. Hemen satın alacaksın. Yapıştıracaksın abi bunu. Hemen hemen ön sipariş vereceksin. Düşüreceksin. Bu şekilde yapacaksın. Yani ama benim param var. Ben gireceğim inci markete. Çatırtacağım incileri. Gireceğim kahve. Taç çat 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 alacağım. Kronları kasacağım. Örnek veriyorum. kırk K kron. elli K kron. Sen bir tane deneyip iki gün set kovalarken örnek veriyorum ya da F S N'e güvenip tekrar deneyip düşüp kalkıp düşe kalka kasarken ben çatış arka arkaya çat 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 basacağım geçeceğim. Yani olay burada kopuyor zaten. Evet. Bu can sıkıntısı sıkıcı mı? Evet can sıkıcı. Bu yetişmek mümkün değil. Bu videonun arkasında World of Warcraft ile ilgili. Sezonda başladığınızda ne buldum diye. Ee, bu oyuna başladığınızda arkadaşlar çok geriden başlayacağınızın bilgisini vermek istiyorum. Örnek veriyorum sıralamaya giriyorum, gelişime giriyorum. Adım altmış altı. altmış altı adam, ben altmış ikiyim. dört level var orada. Adam bizi oturtturur yani. Level başı üç ya da üç H P ya da dört H P alıyor diye biliyorum ben. Ee, yani ciddi derece bir fark var arkadaşlar. altmış altı level'ı altmış iki level. <clears throat> Karar sizin. Bence oyun pay to skip, pay to win, pay to skip, pay to win, pay to win skip falan böyle bir şey yani. Oyunda başka yapılabilecek ekstra bir şey var mı bilmiyorum. Onun dışında e, skurları falan vesaire şeyler düşürüyoruz. Etkinlikler düşüyor, günlük ödüllerle falan düşüyor. Bunları da satın alıyorsunuz. Bunlar için de para lazım. Parayı oyun genelinde kendiniz zaten e, kazanabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla kalın. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın.